Ya burada ayakta durmak zaten ne kadar zor ya. Direkt başı dönüyor insanın. Şu an var ya zor yürüyorum ha. Valla şuradan şuraya gidemiyorum. Mahvoldum. Nasıl yaptılar bunu ya? Tokyo'dan herkese selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Tokyo'nun, hatta dünyanın en önemli dijital sanat sergilerinden birisine geldim. Şimdi kapısındayım. Saatim geldi, içeri gireceğim. Burayı çok övdüler ve çok güzel gözüküyor gerçekten, benim de internette araştırdığım kadarıyla. İnanılmaz ziyaretçisi olan bir yer. iki bin on sekiz yılında açılmış ve o zamandan bu yana iki milyondan fazla insan buraya gelmiş. Hem yerli turist için hem de yabancı turistler için kesinlikle gelinmesi gereken yerlerden birisiymiş burası. Şimdi giriş kısmına geldik. Burada önce sıra olacağız. Burada uyarılar var. Bize onları gösterecekler. Su ve bahçe bölümü varmış. Ve buraya ayakkabıları, çorapları, her şeyi çıkararak giriyoruz. Bazı alanlarda sular var ve bu sular dizinize kadar gelebilir. Lütfen pantolonunuzu yukarı çekin diyor. Bazı yerlerde yerde ayna var. Eteğinizden vücudunuz gözükebilir, bilginiz olsun diyor. Ayrıca kiralamak için ücretsiz şort varmış burada. Flash kullanmayın diyorlar. Evet, şimdi hepimiz ayakkabıları, çorapları çıkarıyoruz ve şuraya koyacağız. Dolaba koyduk, kilitledik. Su ve bahçe bölümü var. Önce su bölümüne gidiyorum. Bakın şimdi geldik. Sulara bulaşmaya başladık. Bakın burada havlu var ayaklarınız için. İsterseniz kullanabiliyorsunuz. Ayaklar ıslandı. Şurada birazcık kurutalım ayaklarımızı. Koridorlar geçmeye devam ediyoruz. Her yer kapkaranlık. Burada da yine uyarılar var. Burada yerler batıyor, çıkıyor. Yani şey gibi. Böyle altınızda bir sürü böyle yorganımsı şeyler varmış gibi düşünün. Şu anda çok karanlık. Flaşı açmak da yasak şimdi burada. Bakın ablamız ilerliyor. Bu bölümü de geçtik. Yine koridorlara geçiyoruz, bir türlü gelemedik. Korku tüneline girdik sanki ya. Korku evine geldik sanki. Ya korkutucu bir havası yok. Gerçi de her yer böyle karanlık. Güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Sonsuz kristallerin olduğu bir bölüme geldim. İşte burada ledlere dokunmayın diyor. Yavaşça yürüyün diyor. İçinden geçmeyin diyor. Wow.
Çok iyi değil mi ya? Şu an hani kameradan belki çok şey gözükmüyordur ama şu an yaşayınca inanılmaz güzel ve baş döndürücü. Neden yavaş yürü dediklerini şimdi anladım. Yani kristaller nerede böyle anlayamıyorsunuz hızlı yürürseniz, böyle yavaş yavaş gitmeniz lazım. Wow! Yerler de aynı şeklinde burada. <laughs> Kilitlendim kaldım buraya, gidemiyorum. Daha ben bu, burayı bir geçemedim. Burası nasıl bitecek bilmiyorum. Şimdi yine sulu bir alana geldim. Burada su hakikaten derin. Wow! Oha! <laughs> Woohoo! Abi müthiş burası. Şimdi gördüm, balık şeyleri var. Ee, ne, ne diyeyim? Yani balıklar gerçek değil ama gerçekmiş gibi. Ay! Çok acayip. Bakın şimdi onlar şekil değiştirdi. Bakın bu balıktı. Şimdi böyle bir açtı böyle. Ay, çok iyi. İlerlemeye devam ediyorum o zaman ben. Burası bu kadar. Mesela solda şimdi karanlıktan gözükmüyor. Arkadaş bekliyor suyun içinde görevli. Kaç saat duruyor acaba suyun içinde ya? Fazla durursa sıkıntı olur ya çocuğa. Nasıl bir şey bu ya? Böyle bir şey var. Bu sular bayağı su. Ben ışık sandım suları. Orada gidecek yer yoktu zaten. Buradan çıkacağım tekrar. Şimdi bu alanda da yine havlu için yer yapmışlar. Şimdi yeni bölüme doğru ilerliyoruz. Bakalım burada ne çıkacak karşımıza. Ha. Evet, yeni bölüm açıldı. Burada da öyle yüzlerce balon var.
Vallahi ne desem bilemiyorum ya, gerçekten. Çok hoşuma gitti. Şimdi diğer bölüme geçeceğim. Evet, yeni bölümümüz burası. Burada da şu merkezin ortasına oturacakmışız. Düşen çiçekler falan diyor burada. Bakalım nasılmış, içeride görelim. Bakın herkes yere yatmış. Şöyle bir dolanayım, ben de o açıdan göstereceğim. Çok büyük bir bölüm değil burası. Ama etkileyici. Of, çok acayip bir şey. Başım döndü. Şu anda şu görmüş olduğunuz yer direkt böyle ayakta durunca başınızı döndürüyor. Neredeyse yere düşecektim. Hemen yere çökmek durumunda kaldım. Çok ilginç. Manzaramız bu şu anda. Şu anda yere uzandım. Ama galiba şu an yere uzanmışım değil, ayaktaymışım gibi gözüküyor sanırım. Yerde de ayna var yine. Yansıyor. Hiç oturmuş, yatıyormuşum gibi değil. Şu an bildiğin uzanıyorum. Ha, şu an daha şey. O kadar değişik şeyler var ki bazen böyle yaklaşıyor, uzaklaşıyor, böyle gerçek anlamda baş döndürüyor yani. Çok şaşırtıcı, çok güzel yapmışlar. Müzik de çok güzel.
Uzandım kaldım burada ya. Yerde soğuk. Üşüteceğiz. Devam, yola devam. Ya burada ayakta durmak zaten ne kadar zor ya. Direkt başı dönüyor insanın. Şu an var ya zor yürüyorum ha. Valla. Şuradan şuraya gidemiyorum. Mahvoldum. Nasıl yaptılar bunu ya? Işığın gücü. Şimdi giriş bölümünün oraya geldik. Buradan şimdi bahçe tarafına geçeceğiz. Su tarafı bitti. Ne? Evet, şimdi garden tarafına geçiyoruz. Terlik veriyorlar herkese. Hmm. Bahçe bölümünün ilk kısmına girdim. Buranın özelliği neymiş? Okumuştum, unuttum ya. Şununla ilgili bir şeyler söylüyorlardı. Evet, burası bu kadar. Şimdi buradan bahçenin diğer bölümlerine mi geçeceğiz yoksa bitiyor mu bilmiyorum. Ha, devam ediyormuş burası. Bitmemiş. Çiçeklere dokunmayın diyor burada. Şimdi yine çok acayip bir yere geldim. Bunlar orkide çiçekleri sanırım. Öyle okumuştum internette. Çiçekler böyle ters şekilde ve sürekli yükseliyor, alçalıyor. Bunlar gerçek çiçekler bu arada, yapay değil. Şimdi çiçekler yükselmeye başladı. Ya bak abim de bak, adamın elindeki tane telefon. Kız arkadaşım, eşimin, ne, ne arkadaşı neyse önemli değil orası. Onu çekmek için adam elinde iki telefon uğraşıyor ya. <laughs> Kıyamam ya. Erkeklerin şu zorunlu fotoğraf çekme olayları yok mu? Çoğu fotoğrafçı oldu valla. Yanındaki kız arkadaşlarının fotoğrafını çekeceğim diye. Instagram çok erkek fotoğrafçı çıkardı dünyada sırf bu yüzden. Ben de içeriye doğru yanaşıyorum şimdi. Eğile eğile. Götüm götüm ilerliyoruz.
Tabii akıllarda tek soru, bu kadar çiçeğe nasıl bakıyorlar, nasıl yetiştiriyorlar böyle bir alanda? Yani gördüğünüz gibi hiçbir şekilde toprağı yok, bir şeyi yok. Yani şöyle bir alanda yetişiyor. İlginç. Japonlar yapmış hocam, bunu da yapmışlar yani. Bir şekilde. Az önceki yer son bölümmüş, bahçenin son bölümüymüş. Şimdi çıkış yaptım tekrardan. Tekrardan mı? Şimdi çıkış yaptım. Burada bir tane ufak bir restoran var. Burada vegan restoran burası. Rameni çok güzelmiş. Ramen Japonların ünlü yemeği. Yani böyle noodle tarzında, erişte tarzında. Ben hayatımda hiç yemedim. Çünkü diğer ülkelerde zaten Japonya'ya gelmem yakın diye Japonya'yı bekledim. Japonya'ya geldikten sonra da genelde işte hep etli yaptıkları için her şeyi birkaç yerde aradım, bulamadım. Hatta işte marketlerdeki ramenlere falan da baktım. Onlar da hep işte içinde et vardı. Ben vejetaryenim çünkü o yüzden yemiyorum. Burası veganmış ve ben bunu denemek istiyorum şu anda. Hem lezzetli demişlerdi. Fiyatı muhtemelen biraz pahalıdır ama deneyeceğim vallahi burada. Her zaman bulamam. Japonya'ya geleli o kadar zaman oldu. Bir ayı geçti. Bari burada deneyeyim. Şimdi bakayım bir fiyatları önce yine de. <laughs> Belki çok aşırı yüksekse deneyemeyiz de. Şimdi baktım fiyata bin sekiz yüz yen, yani on iki dolara denk geliyor. Pahalı ama deneyeceğim ya. Yiyeceğim. Gelmişken yiyeceğim yani burada. Her yerde bulamam. Yok yani, hakikaten yok yani. Çoğu restoranda öyle bir kültür yok yani. Vejetaryen bir şey bulmak çok zor. Vardır elbet ama işte onlar da yine zaten bu fiyatlardadır. Lüks restoranlarda falan vardır yani. Her şeye ramen diyeceğim. Evet, benim yemek geldi şimdi. Bakalım nasılmış ramen. Suyu güzel. Evet, çatal varmış. Çatalı bulduk şimdi. Çatal önemli hocam. Ben bir türlü alışamıyorum o şeylere. Yani zorlamadım çok denemeyi de. Arada bir yiyorum da bu zaten sulu da bir yemek şimdi. Gerek yok. Güzel. Lezzetli abi. Akarı kokarı yok. Sebzelere de bakalım. Brokoli gayet güzel. Bakın üç dört tane küçük çeri domateslerden var içinde. Yemeğin üçte birinin fiyatı muhtemelen domatestir çünkü abi domates, sebze burada o kadar pahalı ki inanamazsınız. Domates de güzel. Gayet keyifli ya, sevdim. Yenir yani. Pahalı ama yapacak bir şey yok. Ramenimizi her şeye rağmen yiyeceğiz. Hı? Evet, ramenimizi de yedik. Hadi aylardır şu espri yapmayı <laughs> bekliyordum. Her şeye ramen yedik. <laughs> Ay, sırf bu espri için bile yemiş olabilirim yemeği. Ama değer. Ben tatmin oldum. Şimdi çıkış yapıyorum. Zaten akşam oldu. Burada gerçi burası dokuz ona kadar açık galiba. Bu arada şunları söyleyeyim. Buranın fiyatı üç bin sekiz yüz yen. O da yirmi altı, yirmi beş yirmi altı Amerikan dolarına denk geliyor. Rezervasyon saatleri var. İnternetten seçiyorsunuz, böyle yarım, yarımşar saat aralar var. Bazen çok dolu olabiliyor. Yani bakın ben hafta içi geldim. O zaman bile bayağı doluydu. O yüzden hafta sonu değil de hafta içi gelmeniz daha mantıklı. Hatta böyle ya gündüz de böyle erken ya da böyle biraz daha akşam saatlerinde belki daha iyi olabilir. Bilemiyorum. Çok güzeldi bence. Etkilendim yani. Bu kadar beklemiyordum ben. Ulaşımı falan da rahat. Buraya geliş kolay zaten. Onun dışında verebileceğim başka ne bilgi var? Fiyatı söyledim. Onun dışında başka da bir şey yok işte. Başka ekstra bir şey ödemenize gerek yok içeride. Yemek yemezseniz. Buranın adı Team Lab diye geçiyor. Team Lab Tokyo. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.